Varoluş süreci 3. hafta. Önümüzdeki 7 güne vereceğimiz bilinçli cevap, bilinçli yanıtımız. Yanıt vermeyi seçiyorum. Bu yanıtı 7 gün boyunca an be an kendimize hatırlatacağız bu 3. haftamız boyunca. Yanıt vermeyi seçiyorum. İçgörüyü almak. Varoluş süreci bizi yaşam deneyimlerimize tepki göstermeden onları sadece bir oyun izliyormuşuz gibi seyretmeye davet eder. Zamanda yaşarken tepkiselliğe bağımlı olduğumuzdan uygulaması kolay bir şey değildir. Tepkisellik bizim için normal bir davranıştır çünkü bu gezegendeki hemen hemen herkes sürekli bir tepki durumu halindedir. Onun için başlangıçta tepki göstermemek bize garip gelebilir. İkinci haftada bizden içsel varlığımız tarafından bilinçaltı anılarımızı bize yansıtmak üzere yollanmış olan habercileri tanımlayıp kabullenmemiz istenir. Bu habercileri bizi üzen herhangi bir olay ya da kişiye bakarak tanımlamak kolaydır. Haberciyi vurmamak için elimizden gelenin en iyisini yapmaya davet ediliriz. Buna istinaden haberciyi serbest bırakarak aynı zamanda mesajın içindeki deneyimin değerini anlayabiliriz. Faturaları getirdiği için postacıyı, yansıttıkları için aynayı suçlamadığımız gibi bizim bütünlenmemiş duygusal yüklerimizin yansımalarına tepki göstermek de manasızdır. Bütünlenmemiş duygusal yüklerin yansımalarına sanki gerçeklermiş gibi tepki göstermek algısal bir bozukluktur, psikolojik olarak deliliktir. Bununla birlikte sadece haberciyi salıvermek yerine harekete geçmemiz gereken durumlarda olacaktır. Ancak herhangi bir eylemde bulunmadan önce sağduyulu davranmalı ve sadece kendimizi daha iyi hissetmek için harekete geçmemeliyiz. Bu çalışma kendimizi daha iyi hissetmemize yönelik davranışlar ile ilgili değil, hissetmede daha iyi duruma gelmekle ilgilidir. Eğer koşulsuz dikkatimizi karşılaştıklarımızın hissel yönlerinde tutarak deneyimlerimize cevap verme niyetimize bağlı kalırsak, ortaya çıkacak olan hareketler tepkisellikten çok karşılık verme şeklinde olacaktır. Bizim duygusal kapasitemizi geliştirmek için tasarlanmış tüm zorlukları deneyimleme çalışması olan bu çalışmanın doğasında bazen gerçeği söylememiz ya da kuma bir çizgi çekmemiz gerekir. Bazen sadece yapabileceğimizi ve yaptığımızda da dünyanın sonunun gelmediğini görmemiz için bunu yapmamız gerekir.
Böyle bir davranışın ne zaman uygun olup olmadığına dair belirli bir kural yoktur. Eğer deneyimimize sadık kalır ve karşılaştıklarımızın hissel yönlerini onurlandırırsak, gerçekleştirdiğimiz tüm eylemler o eyleme iştirak eden herkesin yararına olacaktır. Özetlemek gerekirse sağduyumuzu kullanıp içsel bilgeliğimize güvenmek ve bir başkasını incitme amaçlı hareket etmediğimizden emin olmaktır. Bu dünyada başkalarıyla karşılaşmayı seçtiğimizde önümüzdeki niyeti sadece biz biliriz. Üçüncü haftada bu süreci bir adım daha öteye götürürüz. Haberciyi serbest bırakarak artık gerçek mesajın içeriğini içgörüyü almak önemlidir. Başlangıçta bunu başarmak bizim için zorlayıcı olabilir. Çünkü bu ana kadar duygusal olarak tetiklendiğimizde otomatik olarak tepki vermeye alışmışızdır. Ancak her gün iki kez bilinçli bağlantılı nefes alarak ve şimdiki zaman farkındalığımızı artırarak artık daha bilinçli bir hale geliriz. Bu şimdiki zaman farkındalığı sayesinde duygusal olarak bizi üzen her deneyimin aslında içsel varlığımız tarafından bilinçaltımızdaki duygularımızı bize yansıtmak için özenle seçilmiş birer araç olduğunun bilincine varıyoruz. O bunu içimizde derinlere bastırmış olduğumuz duygusal hatıralarımızı dış dünyadaki deneyimlerimize bir ayna misali yansıtarak başarıyor. Haberciden mesajı doğru olarak almayı başarmak için gerekenler. Dikkatimizi habercinin üstünden çekmek. Yani bizi tetikleyen fiziksel olay ya da birinin davranışı. Dikkatimizi bunun üzerinden çekmek. Kafamızın içindeki bizi tepkiye yönelten sesten uzaklaşmak. Zihinsel olaydan kendimizi ayırmak. Bunların yerine dikkatimizi bizi tetikleyen bu durum sonucunda nasıl hissettiğimize yönlendirmek. Duygusal olay. Bu görevi duygusal olarak tetiklendiğimiz her durumda kendimize şu soruyu yönelterek başarabiliriz. Bu tetikleyici olay beni hissel algı seviyesinde nasıl etkiliyor? Bu sorunun cevabı algıladığımız duygusal durumun zihinsel açıklaması değil, bizim hissel algımız ile hissel olarak deneyimlediğimiz duygusal durumdur. Hissimizdir. Başka bir deyişle cevap ne sözlü ne de zihinseldir. Sadece doğrudan hissel algımızın deneyimidir.
Doğrudan algıladığımız hislerimiz dikkatimizi içimize, nedenselliğe çevirirken deneyimimizi sözlü açıklama dikkatimizi dışa doğru, sonuca yöneltir. Hissel algı uygulamasını bu şekilde kavramak, geleneksel sözlü terapilerin neden nedenselliği etkilemekte başarısız olduğunu göz önüne serer. Bir terapist danışanına "Bu sana kendini nasıl hissettirdi?" diye doğru soruyu sormaktadır. Ancak bu noktadan sonra birçok terapist yanlışlıkla danışanlarının dikkatini nedensellikten uzaklaştırıp zihinsele doğru cevabı sözlü olarak vermeye yönlendirir. Bu onlara algıladıkları duygusal durumu anlatmalarını söylediklerinde gerçekleşir. Terapistin sorusunun doğru cevabı söze dökülmemiş doğrudan deneyimlenen hissel algıdır. Danışan cevabı dışarıya zihinsel bir konsept olarak iletmeden, doğrudan deneyimledikleri hissel algıyı hikayeleştirmeden sadece hisseder. Cevabı sözlü olarak almada ısrar eden terapistler, danışanının zihinsel gelişimi öncesinde nedensel hafızasındaki mühürlere ulaşmasını engeller. Bu zihinsel odaklı muayene yolu ancak zihinsel anlama süreci iyileştirici olduğunda bir değer taşır. Zihinsel anlama sadece zihin beden nedensel olarak, dolayısıyla tanrısal olarak algılandığında önemlidir. Bu yanlış yaklaşım, düşünüyorum öyleyse varım bilincinin bir sonucudur. Habercinin mesajına ulaşmak için varoluş süreci bize şu soruyu sorar. Bu tetikleyici davranış beni hissel algı seviyesinde nasıl etkiliyor? Habercinin mesajını aldığımızı genellikle rahatsız bir şey hissettiğimizde biliyoruz. Hissettiğimiz enerjetik durumu tanıdık bir duygusal durum ile kelimelere dökebiliriz ama böyle bir sözelleştirme gerekli değildir. Bu enerjetik durumun kendisini ve içinde oluşumuzu hissetmek asıl cevabımızdır. Hissetme kapasitemizi içeriye doğru nedensellik noktasına ilerler ve içgörümüzü hareketlendiririz. Bedenimiz mesajın alındığını bize tınılayarak onaylar. Elle tutulur fiziksel hisler ile mesajı bize iletir. Bu tını ellerimizin zonklaması, solar plexusumuzun gerilmesi, kalp atışımızın hızlanması, yüzümüze ateş basması veya vücudumuzun daha başka göstereceği belirtiler şeklinde olabilir.
Bedenimizin içinde ya da çevresinde hissettiğimiz bu hissel tınıya ulaştığımızda mesajı almış oluruz. Mesajı aldığımızda bir sonraki adımı atmaya hazır oluruz. Mesajın içinde saklı olan içgörüyü almaya. Artık haberci tarafından tetiklenerek göstermiş olduğumuz bu tepki aslında hayatımızda yeni bir şey olmadığını, hatta geçmişte tekrar tekrar deneyimlemiş olduğumuzu görmeye bizi hazırlar. Bu içgörüye ulaşmak için şu soruyu sorarız. Aynı hissel tınıyı en son ne zaman deneyimledim? Bu soruyu sorarak şu andaki düzenekten doğan aynı duygusal rahatsızlığımızı deneyimlediğimiz geçmişin üstündeki toprağı almaya niyet ederiz. Bu soruyu sorarak farkındalığımız doğrudan bizi üzmüş olan önceki olaya yönelir. Eğer hemen hissedilen bir hatırlama yoksa kendimizi varlığın gerekli olduğu zamanda cevap vermesi için açık tutarız. Ona izin veririz. Bize gösterilen önceki olayın fiziksel ayrıntılarına takılı kalmadan ya da kendimizle bununla ilgili zihinsel bir diyaloğa girmeden sadece aynı özellikteki duygusal reaksiyonu görüp geçmişe doğru arayışımıza devam etmeliyiz. Bunu gerçekleştirmek için şu soruyu sormalıyız. Ve bu olaydan da önce aynı hissel tınıyı ne zaman deneyimledim? Bu soruyu sormayı sürdürdükçe adım adım çocukluğumuza kadar uzanan ve devamlı tekrarlanan duygusal bir modeli keşfedeceğiz. Bu duygusal yolu takip etmek bizim için zorlayıcı oluyorsa bu zihnimizin yolun daha çok fiziksel kısmına odaklandığındandır. Tekrarlanan bu aynı duygusal tepkileri tetikleyen fiziksel durumlar birbirine benzemeyebilir. Bunun için bu çalışma boyunca niyetimizi, dikkatimizi geçmişimizdeki benzer habercileri aramak yerine benzer duygusal tepkileri hatırlamaya yoğunlaştırmalıyız. Tekrarlanan belli bir duygusal modelin izini sürmede bize yardımcı olacak yararlı bir kavrayış, tüm ana duygusal durumların kendilerini yaşamımızda 7'şer yıllık döngülerle tekrarladıkları bilgisidir. Yani eğer benzer duygusal tepkinin izini sürmede zorlanıyorsak en son yaşanan olaydan 7 yıl öncesine atlayıp benzer duygusal mühürleri arayabiliriz. Bu tekniği uygulayarak geçmişe doğru yolculuk yapıp çocukluğumuzdaki ya da ona yakın bir zamandaki deneyimimize ulaşabileceğiz.
Başlangıçta nedensellik noktasına ulaşmamızın bizi zorlaması normaldir. Çünkü bunlar bizim zihinsel kapasitemizin gelişmemiş olduğu zamanlar olabilir. Ana olay doğumumuzda ya da dış dünya ile sadece duygusal aşamada iletişimde olduğumuz hayatımızın ilk 1-2 senesinde gerçekleşmiş olabilir. Bu sebeple zihinsel kavramlar olarak değil, hissel tınılar olarak kaydedilmişlerdir. Bu noktaya kadar herkes sürekli bir tepkisellikte yaşar. Zamana bağlı yaşadığımızda dünyadaki deneyimlerimiz, geçmişimizin ve gelecekteki iz düşümün yazdığı bir senaryonun bilinçsizce oynanmasıdır. Varoluş süreci bu önceden yazılmış dramadan uyanmak için bir olanaktır. Bu uyanış için gerekli ilk adım, geçmişteki ya da hayal etmekte olduğumuz gelecekteki olaylara tepki göstermeden şu anda önümüze çıkan olay karşısında nasıl davranacağımızı öğrenmektir. Şimdiki zamanı, zamanın hayaletlerinden arındırmak için yansımaları ve gerçek olayları birbirinden ayırmak gerekir. Bunun için kendimizi habercilerden bir adım geriye çekip enerjimizi mesajlara ve onların bize getirdiklerine ulaşmak için kullanmalıyız. Duygusal olarak tetiklendiğimizde dikkatimizi dışsal bir reaksiyon olarak yansıtmaktan ziyade aşağıdaki sorular dizisini kendimize içsel olarak sorarak tekrarlanan bu duygusal davranışlarımız hakkında oldukça sağlam içgörüler edinebiliriz. Bu olay ya da kişi benim içimdeki hangi belli duygusal reaksiyonu tetikledi? Bunu hissel algımıza yükselen rahatsızlığımızla ilgilenerek cevaplarız. Bundan önce aynı rahatsız edici hissel tınıyı ne zaman deneyimledim? Bu olaydan da önce aynı rahatsız edici hissel tınıyı ne zaman deneyimledim? Bunu tekrar tekrar olayın özüne ulaşana dek sormaya devam ederiz. Varoluş süreci boyunca yukarıdaki soruları kullanarak haberciden bilgileri alma sürecine haberi alma denir. Buna aynı zamanda kendimizi içgörüyü açma da diyebiliriz. Dikkatimizi önümüzdeki fiziksel olaydan, yani yansımadan ve haberciden çekip onun yerine içimizde tetiklenen tepkisel duygunun hissel tınısına, yani mesaja yönelterek kurban ya da galip olmaktan öteye bir adım, büyük bir adım atmış oluruz.
Bu şekilde yanıt verme seçimi, bilinçsiz ve otomatik olan tepki verme güdümüzü anında nötrleştirir. İlk başta kaotik ve rastlantısal olarak gördüğümüz olaylar bizim hareket kalıplarımız hakkında bilgi veren içgörü hazinesi halini alır. Duygusal büyümemizin ham maddesi haline gelirler. Bu soru tekniğini uygulayarak yaşantımızda şu andaki fiziksel, zihinsel ve duygusal rahatsızlıkların aslında rastlantısal olmadığını çabucak fark edeceğiz. Mesajı alarak bizi duygusal olarak olumsuz tetikleyen her şeyin tekrarlanan, bastırılmış çocukluk anıları ve geçmişimizde bilinçaltımızda çözümlenmemiş olaylar olduğu içgörüsünü kazanacağız. Kendimiz hissel tını ile bilinçli olarak deneyimlemedikçe devam eden bu döngüyü nötrleştiremeyiz. Bunları hissel algı ile deneyimsel olarak algılamak her şeyi değiştirir. Çünkü bilinçaltımızda olan şeyi yükseltir ve böylece görünmez olan bilinçli bir şekilde görünür olur. Bir süre için bu öğrenilmiş dramları hayatımızda sürdürmeyi devam edebiliriz ama bunu artık bilinçsiz olarak yapamayız. Tepki gösterdiğimizde ya da hemen sonrasında tepki göstermiş olduğumuzu fark ederiz. Böylece zamanla habercinin geldiğini bir kilometre öteden görüp kendimizi tepki göstermeden yakalarız. Mesajı almak ve içgörüye açılmak her şeyi değiştirir. Çünkü tetiklenme sonucunda hissettiğimiz duygusal tepkilerin aslında yetişkin yaşantımızla hiçbir ilgisinin olmadığını anlarız. Bunlar bizim yıllardır bastırdığımız bütünlenmemiş duygularımızdır. Bunlar yetişkinliğimizdeki deneyimlere sızan çocukluğumuzla ilgili çözümlenmemiş duygularımızdır. Bunlar yetişkinliğimizdeki deneyimlere sızan çocukluğumuzla ilgili çözümlenmemiş duygularımızdır. Bu duygusal tetiklemeler amaçlı olarak başkalarının davranışları gibi dışsal durumlar olarak dikkatimizi çekerler ve bizler bu sayede onları bilinçli olarak görme, anlama ve entegre etme fırsatına sahip oluruz. Kendimize bunları koşulsuz hissel algılama ile bilinçli olarak entegre etme fırsatı verene kadar yetişkin hayatımızda kendilerini herhangi bir formla genelde kendimiz için en iyi olanı sabote edecek şekilde tekrar tekrar göstermeye devam edeceklerdir.
Varoluş süreci bizleri duygusal olgunlaşmaya davet eder. Bunun gerçek anlamı tepki vermek yerine karşılık vermeyi seçmektir. Bizi tetikleyen durumdan nazik bir şekilde uzaklaşmak ve bu şekilde sakin ve bilinçli kalmamızı sağlamak için derin bir nefes almayı seçeriz. Bu şekilde davranarak ateşe körükle gitmemiş oluruz. Eğer tetiklendiğimiz anda duygusal bir süreç içeren çalışma yapmak mümkün değilse o olayı bir şekilde kenara not alırız. Daha sonra sessiz bir zamanda bu konuya yönelip ilgili içsel soruları kendimize sormak için zaman ayırmaya niyet ederiz. Fırsat doğduğunda bu düzeneyi ve onun tarafından tetiklenen duygusal tepkiyi hissel algılamayı kullanarak hatırlarız. Önemli olanın soruları sormak olduğunu hatırlayın. Şu andaki tetiklenmeyle ilişkili geçmiş olaylar hakkındaki bilgiler ikincil derecede önemlidir. Aradığımız cevaplar şu andaki durumumuzla ilgili hissel tınıları deneyimlemektir. Eğer bunlara hemen ulaşamıyorsak bunlar hakkında düşünmek bizi sadece nedensellikten uzaklaştıracaktır. Düşünecek ve analiz edecek hiçbir şey bulunmamaktadır. Bu nedenle böyle bir zihinsel girişimden kaçınmalıyız. Cevap hiç beklenmeyen bir zamanda, tam da zamanında hissel tını olarak gelecektir. Bu soruları sormak her ne kadar dikkatimizi geçmişimize yöneltmek gibi duruyorsa da aslında gerçekleşen bu değildir. Geçmiş artık geriye dönebileceğimiz, arkamızda duran bir şey olarak artık mevcut değildir. Geçmiş artık bitmiştir ama geçmişte bütünlenmemiş deneyimler duygusal bedenimizdeki mühürler olarak enerjetik durumlar halinde bulunmaya devam ederler. Yani özde geriye değil, içe doğru gideriz. Tüm cevaplar şu anda bizim içimizdedir. Onların gerekli olduklarında yüzeye çıkacaklarına güvenin. Ve bu 3. haftamızı tamamlar.